Herkese merhabalar Beleş Game severler. Bu hafta bayram haftası. Herkese iyi bayramlar. 3 tane de oyun var Epic Games'te bedava. Bunlardan ilki SUPERBROTHERS Sword and Sworcery'yi inceleyeceğiz. Hemen sistem gereksinimlerine hızlıca bakalım. Windows XP Vista 7 demiş minimum. Windows 10'u da önerilenlere yazmışlar. AMD işlemci 64 Athlon 2800 Plus 1.8 GHz hızında istemiş. Intel Pentium 4 ile çalışırım demiş. 2.8 GHz hızında olduğu sürece 1 GB'lık bir RAM, 500 MB'lık bir depolama alanı, DirectX 9 destekli bir ekran kartı, 128 MB'lık bir ekran kartı yeterli olur demiş. Desteklenen dillerde Türkçe yok. Oyunda altyazı yok. Hemen hızlıca oyuna geçelim. Oyunun müzikleri ödüllüymüş. Hikayesiyle ilgili çok bilgim yok. Ben de sizler gibi ilk defa oynayacağım. Information'a bir bakayım demiştim. Biraz sesleri kıstım sadece oyuna girip. Çözünürlüğe baktım ayarlardan. 1920'ye 1080'e çektim. Evet, burada da Jim Guthrie yapmış müziklerini diye gösteriyor. Hızlıca oyuna geçiş yapalım. Sağ sol ses ayrımları farklı diyor oyunda. Kulaklıkla çok belli oluyor zaten bu. Hazırsan tıkla da başlayalım dedi. Aksiyon böyle mi olacak yani? Mouse'la tıklıyorum üzerine kılıcın. Kılıcı yere vuruyor. Sağ tık yap demiş, kaldırıyor. Böyle tıklayarak gideceğiz anladığım kadarıyla. Yani yukarılara da yürüyormuş böyle tip tap. Okey.
<laughs> Ne yapacağız acaba? Hadi bakalım. Tip tap diyor. Bir tuşlara bir baksak mı? Tuşları göstermiyordu ayarlarda. Tekrar bir çıkıp girelim oyuna. Evet, göstermiyor. Okey, yapacak bir şey yok. Look diyor. Okey, dinle. Tip tap dediği nedir anlayabilmiş değilim. Buraya tıklayınca yürümüyor. Böyle basılı tutacaksın anca öyle yürüyor. Daha yukarı yürümüyor. Selamun aleyküm ama. He. Oynanabilirlikle ilgili bazı problemler var bence. Tip tap diyor. He, çift tıkladım. Okey. Tip tap dedi, çift tıkmış. Far from war revenge, ravage steps of sky theory, dark haired girl. Koyu saçlı kızla buluş buluş bilmem ne. Yine altyazılar olmadığı için Türkçe. Ha, kapıya git diyor şu anda. Okey, gördüm kapıyı. Biraz zorlanacağız oyunda altyazılar Türkçe olmadığı için. In the middle there was in the immovable iron gate blocking. Tamam. Ne oldu şimdi? Anahtar mı bulayım ne? Ne istiyorsun? Bir şey blokluyor burayı diyor. Bu tarafa gidemiyoruz daha fazla ama. Yok. Aşağıdan yürüyeceğiz galiba. Yani boyut kavramı çok kötü. O yukarıya çıktın, yerde misin, bilmem neredesin belli değil yani.
Hadi go. Ya yürümüyor şu an. Zoom. Okey. Çift tıkla mı yürüyor acaba ya? Bir daha deneyeceğim ama. Evet, çift tıkla yürüyor. Tight the hut. Sıcak tuttukça falan bir şeyler oluyor dedi. Okay. Bir numara var mı acaba? Evet. Yok. Devam. Varsa da anlamadım yani. Kusura bakmayın. <laughs> Hayır, girme girme. Burada bir arkadaş var.
Huh?
Woodman odun kesiyor diyor. Oduncu odun kesiyor diyor. Hay. Lan yukarı mı çıkılıyormuş? Yani gördüğüm en saçma arazi olayı var.
What's up?
What's up? Birlikte mi yürüyeceğiz başkan? Okey, geldik yine bir yere.
Hey. Hey.
Evet, müzikleri gerçekten fena değil. Umarım telif yemeyiz ama.
Oyun biraz hızlandı, bakalım şimdi. Ses efektleri gerçekten güzel oyunun. Bir aksiyon da başlayacak. Yukarı çıkamıyor muyuz? Fight. Hadi bakalım. Yani o kadar saçma ki aksiyon sahnesi. Kaçtı. Kurtmuş o da bu arada. Daha saçma aksiyonlar daha az bulunur bence. Köpek bayağı yol gösteriyor bu arada. Kare kare adamlar bir de. Çok ilginç. Yani çizimler fena değil ama çok piksel pikseller. Böyle oyunların grafiklerini eleştirdiğim zaman kızılıyor. Oyun indie game, neden de grafikleri kötü falan, hikayeye odaklanmıyorsun. Abi grafikleri kötü yani, indie de olsa çizimleri fena değil diyorum ama yani bence çok daha iyi renklendirilebilirdi. Çok boşluk var mesela bu yeşil alanlarda. Yukarılara da bakayım. Ağaçlardan sonrası yok. Çok özenilmemiş gibi geliyor bana. Yani indie game oynadık biz de daha önce. Bana pek hoş gelmedi bu oyun yani. Grafik anlamında hoş gelmedi. Hadi bakalım. Yine attık zehirli oku. Geldik bir mağaraya. Evet. Okey.
Kaldık mı burada gençler? Burada bir hac var. Acaba what is this? Burası birinin sakalı gibi bu arada. Şurası sakalı, burası ağzı, şurada gözü var, şu burnu. Biz yukarı nasıl çıkacağız? Hiçbir fikrim yok. Bir yerden aşağı inmemiz de gerekiyor olabilir mi? Bir şey söylüyor ama şimdi İngilizcem çok iyi değil. Yani hadi bir daha bakalım. Ne diyor? At the edge of the perilous precipice to the stone curved with the glyph of a skyward sword beneath the colors of rainbow. Hiçbir şey anlamadım. Bir şey. Ay, Lord Rainbows. No. Burada bir şey var. What was that? No. Bu da değil. Acaba gökkuşağı ile ilgili bir aksiyonu var mı? O da olmadı. Aşağıda bir şeyler var. Ha, bir şey söylüyor şu an. Ona tıklamadık, yalan söyleme. Tamam, buraya bir sağ tık yapalım. Bu tarafa doğru. Aksiyon yok. Sağ tıktan başka oyunda bir aksiyon bulabilmiş değilim. Bir de buna vuracağım. Yok, artık hikayenin geri kalanını size salacağım. Bizden şimdilik bu kadar. Diğer oyunları incelemek için kanalı takibe alabilirsiniz. Videoda bir beğeni atarsanız inanılmaz memnun olurum. Kalın sağlıcakla, iyi bayramlar.